Murat ve ilk vuruş geldi. Ali. Kaleci Hüseyin yine atışı kullanacak. Sol köşe gönder bayrağının dibi. Murat sol ayak uzak tarafa, arka direkte Erça buluştu. Oyun devam ediyor. Akın sürüyor. Erça ortalıyor. Elle oynama var mı? Elle oynama var. Bayrak kalktı. Orta hakem oralı olmadı. Bayrak kalktı. Orta hakem oralı olmadı. Oyun devam ediyor. Garip, garip, garip. Devam eden oyun. Topla hareketlenen Fatih. Yanında Coşkun. Tekrar Fatih koşuluna. Fatih rakibinden sıyırdı. Sol çizgide, sol çizgide. Orta, Erça, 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 Erça. Erça out attı. Çalabildikleri her saniyenin hesabını yapıyor Afyon. Murat, Ali, Yasin araya, eyvah, Murat Vuruşoğlu, aferin. Aferin, aferin kendine. Hüseyin. Erça yeniden dolduracak. Erça Evirgen, Erça çok güzel. Yerden Murat, nerede? Solda. Fatih akın sürecek. Orta. Şut karışımı Murat tokatladı. Erça kafayla dolduruyor. Bir daha kafanı oradan seken top. Murat vuruş. Gol! Gol! Hüseyin Altıntaş! Hüseyin Altıntaş! Hüseyin Altıntaş! İşte böyle! İşte böyle! İşte böyle! İstedik, istedik, istedik bu golü. Bir gol daha. Ne güzel olur. Şimdi Ali, o vuruyor, Hüseyin sonunda korner. İsmet. Ali. Ortasını yaptı, bir rövaşata denemesi. Penaltı. Penaltı değerli izleyiciler. Hüseyin kalesinde Devleş Aslan'ın vuruş geliyor. Toparlarımızda. Toparlarımızda Yasin toparlara gönderiyor. İlk yarının sonucu mu bu? Hadi çocuklar. Coşkun Yılmaz. Coşkun, Coşkun cezanın içinde. Kale sahası içinde Hüseyin Altıntova'da olmadı. Ali karambol. Mehmet Fevzi kırk beş dakikayı bitirdi hakem. İkinci kırk beş dakika için Sakaryaspor başlama vuruşu noktasında bir birlik eşitlik var değerli izleyiciler. Ve ikinci yarı başlıyor. Zafer Aydoğdu.
Kafalardan sekti top. Araya girdik Ahmet'le. Aa, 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 ay, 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 kırmızı, kırmızı. Ahmet sarıyı görmüştü. Bir daha sarı gördü. Kırmızı oldu. Kırmızı oldu. Uğur'un kanadı bomboş. Zafer kapattı önünü. Zafer gidiyor. Uğur gidiyor. Uğur onu geçiyor. Vuruyor Hüseyin, dışarı atıyor. Kornere çeliyor. Hüseyin yerde. Ah. Eyvah. Hüseyin de oynayamayacak galiba. Hüseyin ya ne oluyor? Nasıl bir maç oynuyoruz ya? Hadi Bora. Hadi aslanım. Böyle bir günde kader sana bu görevi veriyor Bora. Fatih. Sakladı Fatih topu. Top cambazı Fatih. Önünde Mehmet Fevzi. Yaptı ortasını. Kale sahası içinde. Vur aslanım. Hakeme bakıyoruz. Korner diyor. Bir birlik eşitlik durumu devam ediyor. Serdar araya girmek istiyor. Araya da giriyor. Topu alıyor. Veriyor Coşkun'a, dışarı gidiyor. Mümin. Coşkun'a vermek istedi, olmadı. Taç oldu, bizim oldu. Erça. Erça içeriye ortaladı. Orası dışarı gitti. Ay, ay Coşkun. Fikret. Fikret geriye. Bora çıkıyor. Bora. Bora. Atacak, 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 atacak. Aa, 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 kırmızı geliyor. Kırmızı geliyor. Uğur. Uğur'a kırmızı geldi. Uğur'a kırmızı geldi. Şimdi onu olur. Şimdi onu olur. Şimdi onu olur. On kişiye on kişi. Zafer. Ortalıyor. Murat. Ay ama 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 olmaz ki. Coşkun, Coşkun, Coşkun bir sarısı vardı.
Sonra vurmadı ki ama.
Coşkun'un bir sarısı vardı. Bir sarı daha gösterdiler. Tekrar eksildik ya. Dualarımızı sahaya yolluyoruz. Orta yapılıyor. Gol oluyor. Gol oluyor. Gol oluyor.
Burak. O da bekliyor. Erçağ geliyor. O vuruyor. Murat uzanıyor, alıyor. Tribünler bekliyor.
Efendim abi.
Zafer Aydoğdu. Onun gönderdiği nokta. Mümin Aysever. Erçağ Evirgen. Ay bitti. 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 Bitti.